Otomobil markaları ittifaklarla büyüyor sevgili seyirciler. Artık altı milyonun üzerinde yılda üretim yapmayan markalar için pek de iyi gözle bakılmıyor. Yani o markaların katma değeri yüksek, yani yüksek karlı üretimler yapmamaları halinde uzun ömürlü olmayacağından söz ediliyor. Bilmiyoruz, zaman gösterecek. Renault-Nissan ittifakı dünyadaki önemli büyük ittifaklardan bir tanesi. Arkamda gördüğünüz Infiniti bu ittifakın Amerika pazarında doğmuş, orada büyümüş, daha sonra Avrupa'ya gelmiş en genç markası. Infiniti'nin Q otuz modeli bu markanın bu segmentteki ilk otomobili. Yani bu segment, bu segment hangisi? Bu segment e, C segmenti crossover, yani Mercedes'in G L A serisinin olduğu segment bu. Bu otomobil G L A ile aynı platformu paylaşıyor. Anlatacağım Mercedes'le ne türden bir ittifak yapılmış bu otomobil geliştirirken, ama dilerseniz önce bu otomobilin Infiniti özelliklerini anlatayım. Daha sonra Mercedes'le benzerliklerinden söz edeyim size. Infiniti'nin ilginç bir logosu var. Bu logo böyle bir e, ok ucundan ve onu çevreleyen yarım elipsten oluşuyor. Bu e, logonun izlerini bu otomobilin üzerine serpiştirmişler. Yani şu e, ön ızgaradaki, geniş ön ızgaradaki dönüş dönen e, köşeler, burada gördüğünüz sis e, farı etrafındaki kaş diye tabir edilebilecek olan e, piyano siyahı e, parça, e, farlardaki bu çekik farlardaki kavisler aslında e, markanın logosuna gönderme yapıyor. Otomobilin profiline baktığımızda bir G L A ile karşı karşıya olduğumuz anlaşılıyor. Bizi yolda, trafikte görenler ya da durdurup otomobili soranlar Mercedes zannettik, ne bu böyle diye e, ifadelerde bulundular. Ama arkaya doğru geldikçe yine aynı çizgiyi, yani o logoda gördüğümüz okun hilal yarım ay, hilal şeklindeki çıkıntısını C sütununda görüyoruz. Buradan itibaren Infiniti Q otuz Mercedes'ten farklılaşıyor. Aynı şekilde bu spoilerden aşağıya doğru farklı bir kavisle inen arka cam Infiniti olduğunu gösteriyor bir otomobilimize. Mercedes'te çünkü hatırlayanlar, e, bilecektir. Bu biraz daha sert iniyor. Arkaya geldiğimizde Arkada yine e, öndeki gibi ince stop farları dikkat çekici, bu otomobilin Infiniti özelliklerini vurguluyor. Peki bu otomobilin Mercedes'le benzerliklerini aslında çok şey. Platformu Mercedes'ten alınmış. İç mekanda kullanılan bazı unsurlar Mercedes'le ortak. Motor ise bu otomobildeki motor bir nokta beş litre yüz dokuz beygir gücünde bir dizel. Ee, üzerindeki şanzıman da yedi ileri çift kavramalı şanzıman. Bu şanzıman e, Mercedes'te de kullanılıyor. E, motor Renault ittifakının neredeyse bütün markalarında kullanılan bir motor ama aynı zamanda Mercedes tarafından da kullanılan motor. Yani karmaşık ilişkiler silsilesi ama otomobil endüstrisi bu ilişkilerle büyüyor. Yanda bir e, crossover'ı tipik hale getiren bir e, özellik var. Ondan söz edeceğim. Lastikler, lastikler on sekiz inç, on dokuz inçlik versiyonları da var bunun. on dokuz inç biraz daha heybetli gösteriyor otomobili. Şimdi otomobilin içine gireyim, yola çıkayım. Diğer motor seçenekleri, şanzıman özellikleri ve içerideki ayrıntıları yolda giderken anlatayım size. Otomobilin içine girer girmez aslında iç, bir Mercedes'in içine girdiğiniz hissini yaşıyorsunuz. Yani otomobillere tanıdık gözlerle bakan ya da otomobiller konusunda görsel hafızası güçlü olan e, otomobil severler bu otomobilin içindeki pek çok enstrümanın Mercedes'ten aktarılmış olduğunu hemen anlaması mümkün. Yani direksiyon logo hariç, gösterge tablosu, buradaki işte e, devir saati, kilometre saati, klima kontrol ünitesi, hatta vites kolu Mercedes'in A serisinde, A M G versiyonunda kullanılan vites kolu. Biliyorsunuz Mercedes'lerde daha çok e, direksiyondan otomatik kullanılıyor son zamanlarda sıkça. Hele üst modellerde sadece direksiyondan otomatik kullanılıyor. Bu otomobilde enstrümanlarda, enstrümanlardan yola çıkarsanız bir Mercedes kullandığınızı hissediyorsunuz. E, süspansiyon, otomobilin süspansiyonu konfora yönelik tasarlanmış. Dolayısıyla e, o anlayıştan o da uzak değil. Yani Mercedes anlayışından uzak değil. E, virajlarda hafif keyifli yana yatmalar oluyor. Ama benim gibi böyle biraz daha sert e, süspansiyondan hoşlanan otomobil sürücülerin biraz alışması gerekiyor bu yumuşak süspansiyon. Ama bu Türk tüketicisinin hoşuna gidecek orta yumuşaklıkta bir süspansiyona sahip. İçeride Infiniti özellikleri neler ona bakalım. E, bir kere e, bu dashboard'un e, deri kaplaması, ince, e, zarif e, dikişler, burada e, siyah üzerine eflatun bir renk tercih edilmiş. Koltuklardaki bu dikişler, e, içerideki Infiniti özellikleri, yani e, premium segmentin e, Özellikle Amerika'da çıkmış, Amerikan e, zevkine hitap ederek Avrupa'ya gelmiş premium segment bir otomobilin kendi dokunuşlarını, markanın kendi dokunuşlarını da içeride keşfedebiliyoruz. Kullandığım otomobil yüz dokuz beygir gücünde bir nokta beş litre hacminde bir dizel otomobil. Dışarıdaki anonsumda da söylediğim gibi bu Renault-Nissan ittifakının pek çok modelinde kullandığı, yani Mercedes'e de kullanması için sevk ettiği bir motor. Donanım seviyesi bu otomobilin orta seviyede bir donanıma sahip. Ultra modern değil, tam da benim sevdiğim gibi. Ben öyle ultra modern, çok donanımlı, işte, işte otomobilin fiyatı yüz lirayken fiyatı yüzde otuz beş, yüzde kırk arttıran yüz otuz yüz kırk bin lira. Yani bu otomobilin fiyatı öyle değil de, yani yüzde otuz kırk otomobilin fiyatına yansıyan aksesuarları olan otomobillerden haz etmiyorum. Aslında böyle boşa verilmiş para gibi görüyorum. Çünkü yüksek vergi ödenen ülkemizde o aksesuarlara da ciddi manada Ö T V'ler ödenilerek satın alıyor. Bu otomobilde ihtiyacınız olan her şey var. Cruise kontrol var, A B S var, A B, A B S var, E S P var. E, öndeki araçla mesafenizin yaklaştığını uyaran e, görsel uyarı var. Pek çok şey var. Ama koltukları manuel olarak ayarlanıyor. Olsun, zarar yok. Zaten pek çok sürücü koltuğu bir kere ayarlıyor. Otomobili eğer beş kişi kullanmıyorsa o ayarla gidiyor. Yani elektrikli koltuklar gerekli mi değil mi? Her zaman tartışmışımdır, tartışmaya devam ediyorum. Bu otomobil e, optimum donanım seviyesinde. Daha yüksek donanımları var. Elbette e, her zevke uygun otomobil sunmak zorunda markalar. E, ama bu donanım seviyesi hakikaten e, ulaşılabilir hale getiriyor otomobili. İngiltere'de üretiliyor Infiniti. E, orada bin kişi istihdam etmişler. iki yüz elli bin poundluk bir yatırım yapmış Japonlar. Orada üretiyorlar. İngiltere'ye parçalar Almanya'dan sevk ediliyor. İki motor seçeneği daha var. Bunlardan biri bir nokta altı litre turbo beslemeli, yüz elli altı beygir gücünde benzinli. Diğeri ise iki litre iki yüz on bir beygir gücünde yine turbo benzin, turbo beslemeli ve benzinli motorlar. E, aynı şekilde o mo-, versiyonlarda da, e, yedi ileri çift kavramalı otomatik şanzıman kullanıyor. Bu otomobil Türkiye'de sadece otomatik şanzımanlı olarak satılacak. Yakıt tüketimi nasıl? Dizel bir otomobil kullanıyoruz. Dizel otomobiller yakıt tüketimleriyle dikkat çekiyor. Türk tüketicisi otomobile para verirken verdiği paraya acımıyor ama, e, akaryakıt istasyonuna gidip yakıt alacağı zaman rahatsız oluyor. Hoşlanmıyor bundan. Bu Türk tüketicisinin tipik özelliklerinden bir tanesi. Bu otomobil o anlamda tüketicisini memnun edecek bir otomobil. beş litre, beş nokta bir litre e, ortalama tüketimle biz bu testimizi gerçekleştirdik. Daha da alta inebilir. Ben alta insin diye çaba harcamadım ama daha alta inebilir. E, beş litre bu sınıfta, yani lüks sınıfta hakikaten, e, kabul edilebilir. Hatta kabul edilebilir değerlerin daha da altında iyi denebilecek bir tüketim değeri. Eğer böyle bir otomobil alıyorsanız bu sınıfta tüketim konusunda sizi mutsuz etmeyecektir. Şimdilik bu kadar. Dilerseniz diğer konularımıza doğru hızla yol almaya devam edelim.